Suya düşer miyiz Aslan? Düşüyoruz şu an.
Yan yan değil mi şöyle?
Şu an aha düştük.
Allah.
Evet. Evet düşüyoruz.
Allah. Dur aman abi.
Abi yo abim geldim.
Allah.
Gel. Yanda çıkıyor.
Hani <laughs> açıl.
Aslan yanda çıkıyor. Arkadaşlar SA neden olduğunu bilmediğimiz bir videoda karşınızdayız. Yaslan Batur'la beraber Dacia Duster'a dedik ki ait olduğu topraklara gel. Çünkü hiç yapılmamış bir fikir. Bu kimsenin aklına gelmezdi. Dört çeker Duster'ı bulunca dedik ki ya bunu kimse düşünmemiştir.
Orijinal.
Hemen araziye çıkalım. Nasıl fikir?
Yaslan Batur bugün yaslanmıyor abi. Araba çok kirli. Lütfen.
Abi, çok güzel turuncunla.
Lütfen. Toplantıya gireceğim buradan ama olsun abi. Kirletmeyeceğim üstümü. İyi ki.
Evet, Dacia Duster'ı hepiniz çok seviyorsunuz arkadaşlar. Yaslan abimle bugün gereken detayları vereceğiz. Makyajlandı biliyorsunuz. Bir de Dacia yeni logoya geçti. Bunu Jogger'da görmüştük değil mi? İlk logo ile tanışmamız Jogger.
Evet, Jogger'da.
Hatırlıyorsunuz benim Iğdır'da Iğdır videosunu. Berkay şuraya bir nasıldı? Şuraya bir yere koyarsak Iğdır videosunda ilk Dacia logosunu orada gördük. Ben bu yeni yüzünü çok sevdim araba.
Güzel oldu abi.
Bence güzel oldu.
Zaten Duster seviyorduk. Ben daha da çok beğendim. Bu ledler, medler.
Abi Duster her yerde seviliyor. Bu arada Dacia'nın en çok satan modeli olabilir.
Aynen.
Duster öyle olması lazım. Ve hani tamam eski yüz okey, şimdi yenilenmesi güzel bir şeylerin ama böyle bir şey vardı böyle eskide. Ya bir bulamıyorduk, anladın mı? Şu hani bu led met işleri, logo, renk.
Bir de şu renk.
Ben teşekkür ediyorum Dacia yetkililerine.
Ha, lütfen.
Ben özellikle yeşil rica ettim test arabası.
Lütfen.
Ya abi bağımlıyız, yapacak bir şey yok. Ama harbiden yeni yüzünü çok sevdim. Özellik olarak çok değişmedi arkadaşlar. Duster'ı hepiniz biliyorsunuz. Bir de ya keçi yani, bu bildiğin keçi. Çok tamamıyla bir fiyat performans otomobili.
Aynen öyle abi.
O yüzden hani diyecek hiçbir şey yok. Bir de yakışıklı oldu üstüne, krem şantisi oldu yani. Bir şey fark ettin mi?
Ne abi?
Şu an bu videoyu bu dakikaya kadar izleyen birçok arkadaşımız hala abone değil.
Aa, lütfen.
Arkadaşlar hava soğuk. Yağmur çamurdayız.
Gereken yapılsın.
Araba pis zaten. Bak ayakkabılara bak. Bak abi. Ve bunun üzerine hepsini geç bu detayların.
Emek.
Aslan biraz hasta.
Evet, biraz hastayım. Kusura bakmayın sesim için.
Hasta hasta. Heh, gelmesini pastilini çıkar. <laughs> İnanmayan olursa çıkar abi.
Bitirmişim gelene kadar ama.
Yapma.
Ama şey <laughs> leblebi gibi yedim abi pastili.
Leblebi gibi yedim pastili biraz. Yani çocuğun şifası niyetine abone olalım. <laughs> Like atalım.
Aa, şifa olsun.
Aynen. Buyurun Aslan Bey.
Lütfen.
Çok konuştum, özür dilerim. Bana kızıyorlar bazen yorumlarda.
Estağfurullah abi. Yok abi yok.
Susmuyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Oğlum ne yapayım lan? Ne yapayım? Çeneme vuruyor. Ya bir de bir şey diyeceğim. YouTube videosu çekiyoruz abi. Sessiz sinema mı bu? Ne yapayım mesela? Oturalım böyle. Konuşunca kızıyorlar oğlum. Ben anlamıyorum ya.
Yok abi yok.
Buyur abi.
Devam.
Dinleyelim. Buyursunlar.
Abi yok. Vallahi ne anlatayım ki, sen çok güzel açılışı yaptın. Zaten arkadaşlarımız da biliyor Duster'ı.
Evet.
Yani bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bugün
Bu versiyon arkadaşlar 1.3 benzinli 150 beygirlik. Evet.
150 beygirlik aynen turbo benzinli versiyon. Bu motoru Mercedes'ten de bilenleriniz vardır. Bu motor aslında Mercedes tarafından geliştirildi. Hatta Renault Mercedes ortaklığında geliştirildi diyelim. 4 çeker sistemi canavar. Zaten buraya gelene kadar da nelere şahit olduk bilmiyorsunuz.
Tabi buraya ulaşmak için de bir çaba harcamamız gerekti. Böyle yoldan dalıp gelebildiğimiz bir yer değil burası.
Harcandı. Yine bir maceramız olur muhtemelen şimdi çıktığımızda da.
Ha bir bakarız abi. Ayakkabılar izin verirse kullanabilirsek arabayı. Şöyle gel.
Ön tarafta sen değişikliklerden bahsettin zaten. Farlarımız yeni, LED farlarımız.
Bu jantlar da yeni bu arada.
Jantlar yeni aynen.
Stoplar da yeni. Yani hep makyaj ama şey bence çok güzel oldu. Yeni yüzü ifadesi arabanın çok güzel. Evet, bagaja bakalım mı?
Bak abi.
Çamurlu ayaklarla tamam.
Yok, çamurlamayız ama şöyle en azından ayaklarımızın altı gözükecek şekilde bir bagaj testi.
Ha. Güzel.
Şöyle. Bu şey vurgusu arkadaşlar sürekli. Bakın arazideyiz.
<laughs> Bak.
Bak.
411 litre bagaj. Normalde 445 litre falan yanlış hatırlamıyorsam ama 4x4 sisteminin arka diferansiyelden dolayı bagajda aynen.
Ha aynen. Şaft tünelimiz var. Ya bir 50 litre falan oynuyor olması lazım arkadaşlar.
Evet.
İki çekerli ama bu da gayet yeterli bu arada.
Kayıp.
Zaten koltuğu falan yatırdın mı 1500 plus oluyordu galiba.
Yeterli tabii canım.
Gene bir tabii hiç bir abi bir de çok tutulan bir araba zaten.
Salon salomanje. Devam.
Dacia çok seviliyor. Yani fiyatına göre karşılığında alabileceğiniz şey çok fazla. Bir kere benim gibi dört çeker manyakları çok. Dört çeker olsun bizim olsun. Hani severiz dört çeker. Abi bu yeni karakteri, yeni şeyi çok güzel oldu bak. Gerçekten çok güzel oldu.
Çok karakteristik.
Bir de fütüristik. Bir iki teknik kelime atmam lazım ya ara.
Ha, araya bir şeyler lazım.
Fütüristik bir tasarımı var. <laughs> Yeni.
Duster logosu burada bak sticker şeklinde yapmışlar abi. Bu evet üstü şey gibi, zımpara gibi.
Ama dokusu çok enteresan.
Burada da 4x4
Sensin lan zımpara. <laughs> Tabii. Onu da arkadan gelene huzursuzluk olsun, anladın mı? Hani seni bir yere çekerim araziye, arkamdan gelemezsin.
olsun hani. Gelemezsin.
Hani havası.
Baştan uyarayım. Önde ve arkada şundan da bahsetmek lazım abi. Yani bu otomobil 4x4 hafif arazi koşulunun ötesine geçebiliyor. Ama burada şu da önemli. Ön ve arka tamponda yaklaşma ve uzaklaşma açılarını maksimuma çıkarmak için abi hemen ona göre tasarlamışlar.
Bravo. Bak Yaslan Batur farkı gene anla. Bu arada tamamen yol lastikleriyle geldik arkadaşlar. Goodyear'ın kış lastikleri var aracın üzerinde.
Evet.
Tabii ki bu koşullara uygun değil ama tabii ki şöyle hemen kamerayı bir sağa çevirir misin?
Abi
Anıl bizi nöbet bekliyor. Bak Anıl o.
o iş şoföre de bakar.
Bak. Bak abi.
O iş şoföre bakar.
Olsun, biz şimdi hakkını teslim edelim. Anıl nöbette. Bizim başımıza bir iş gelirse diye Rescue Team olarak Anıl her zaman bölgemizin biliyorsun bir numaralı offroadçusudur kendisi.
<laughs> Bekliyor. Bekliyor. Baş tacı.
Sağ ol. Aşk.
Sağ ol.
Şey yapalım mı? Sürelim mi biraz, gezelim etrafta.
Hadi bir gezelim.
Ha?
Göster bakalım bileğini bize, offroad'da neler yapıyorsun.
Abi estağfurullah, siz varken bize Aslan Bey.
Rallyci olur mu abi? Yok.
Allah aşkına.
Olmaz abi yok. Abi yok yok hadi hadi hadi.
Allah aşkına. Oğlum hani lafı uzatıyorum arabaya binmemek için.
Nasıl bineceğiz?
Ayaklarım çamur ya.
Biz vuralım böyle topukları.
Hem bilmiyorum hem bilmiyorum Aslan.
Hem bilmiyorum hem bilmiyorum. Kelime şakasında da varsın be abi.
Abi varız be. Ne abi oğlum, Ceyda Kasabalı'nın hemşerisiyim oğlum ben.
<laughs>
Bizde böyle. Oğlum bir şey diyeceğim. Ya Duster'ın marş bir yerinde de çamur temizlemedi.
Ya sen şaka mısın?
Oğlum ne yapayım, nasıl bineceğim?
Aa.
Duster'ın uzun yıllardır bizde şöyle bir imajı var abi, işte şantiye arabası. Ama bu bazı durumlarda şey gibi oluyor. Yani hep işte müteahhit yani abi bunun temelindeki şey zaten arabanın sağlamlığı.
Aynen öyle.
Fiyat performans dedik ya, Duster eskiden beri, ilk çıktığından beri hep ulaşılabilir bir fiyattaydı.
Ulaşılabilir. Evet.
Şu anda da öyle. Bunu şey için söylemiyorum arkadaşlar. Hani böyle ya işte arabalar çok pahalı, vergi mergi konusu değil bak. Bu zaten bunu konuşmuyoruz artık. Bu bizim ülkenin gerçeği.
Tabii.
Bu değil derdimiz.
Onu bir kenara bırakalım artık.
Evet, birim fiyatta siz bu arabayı işte kaça aldın? Mesela bu araba işte 750 bin lira civarında bugünün tarihinde. Abi 750 bin lirada karşılığında aldıklarını konuşuyoruz zaten.
Aynen.
Anladın mı? Yoksa biz elma ile armutu aynı teraziye koymak gibi bir durumumuz yok.
Abi şantiyelerde taş ocaklarını da boşuna kullanmıyorlar.
Evet.
Çünkü baksana şu an nerede gidiyoruz abi.
Ve yol lastiği var. <laughs> Yani biz hani video çekelim diye geldik. Tabii ki öyle bir arazi videosu ya da offroad videosu değil bu.
Tabii.
Ama hakikaten çok dayanıklı abi ya.
Abi demek ki dişli hakikaten arazi lastiği taksak demek nereye çıkacağız?
Hop. Hop.
Abi dur, oradan geçebilir miyiz?
Bilmem. <laughs> Lastik sabun oldu zaten şu an. Hiç yok. Suya düşer miyiz aslan?
Oo, abim yok ya.
Bu arada logodaki yeni yüzle birlikte bak şey de, menfezler de değişti.
Ha evet evet.
Eskiden yuvarlaktı. Bir de şu mesela daha koyu gri füme durumu var ya, ben onu çok seviyorum.
Evet.
Abi ben krom mrom işlerini sevmiyorum. İçte bence olmuyor.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu şu an daha kaliteli mesela.
Daha kaliteli duruyor. Bir daha abi o bazen yansıma mansıma da yapıyor güneş ışığından falan biliyorsun.
Tabii çekim yapıyoruz falan, yansıma mansıma aslan.
Abi lütfen. <laughs> Sürücünün dikkatini dağıtan unsurlar lütfen abi.
Allah aşkına. Tabii canım, o içeride krom işine karşıyım abi.
Aynen.
Ama tabii ki zevkler renkler arkadaşlar. Sevenleriniz olabilir.
Madem içine geçtik abi, içinden bahsedelim o zaman.
Evet.
Allah.
Bunun bir de daha full versiyonu var aslında. Kameralı olan bir versiyonu var.
Evet.
Bunda yok arkadaşlar.
Evet.
Park sensörü var. İşte eco modu var. Start stop tuşu var burada. İşte ESP kapatma, zaten ESP kapalı şu an 4 çekerde olduğumuz için.
Modunu aldığımız için.
Onun dışında gene tabii ki kendi sınıfına göre bir plastik var içinde.
Evet.
Bunu da değerlendirin. Hani böyle abi yok Duster'ın şurası böyle değil konu. Bu değerlendirmeleri arkadaşlar yaparken hep bunları gözeterek anlatıyoruz. Anlatabildim mi? Aslan abim buyursun.
Evet abi, çok güzel anlattın.
Yetkili bir abiye benziyorsunuz.
Estağfurullah abi, yetkili bir abi. Şöyle yani bunun da amacı var. Şimdi bu sadece uygun fiyatlı olsun diye yapılmıyor abi. Bu tarz yerlerde, şantiyelerde, işte arazide kullanıldığı için dayanıklı bir malzeme olması gerekiyor ve temizlenmesi kolay.
Dayanıklı ve silebiliyorsun. Bu kadar abi.
Yani şu kauçuk plastik şey paspas bile abi o yüzden yapılmış.
Evet.
Dolayısıyla yani buradan bir lüks beklentisinde olan birisi varsa tercihlerini başka yerlerde arayabilir ama şunları yapamazsın yani kolay kolay.
Batıyor muyuz?
Hop. Hop. Aa, ne güzel sönümledi değil mi?
Sönüm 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 sönüm.
Sönüm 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 sönüm.
Sönüm sönüm sönümledi be.
Sönüm sönüm. Abi bir dakika dur, buraya girme.
Bir şey diyeceğim, yol bitti yol.
<laughs> Buraya girme, girme buraya.
Aslan.
Çıkamayız. Geri geri çıkarız.
Girme dediğin ne yapabilirim şu an aslan?
<laughs> Geri geri çıkarız.
Girme. Sadece girme diyor. Girme. Tamam.
Sönüm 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 sönüm.
Ne yaptın? Nasıl işler?
Çıkalım geri geri.
<laughs> Girmedim abi.
<laughs> Geri, tamam tamam yürü.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şuradan bir manevra almaz mı geri bizi? Almaz değil mi?
Şuradan bir harman yapabiliriz belki.
Düşüyoruz şu an.
Yan yan değil mi şöyle?
Şu an aha düştük.
Allah.
Evet. Evet düşüyor.
Bir şey diyeceğim, orası bataklık mı? Tam sağ.
Battık şu an. Şu an battık. Şu an battık.
Tamam buradan çıkarız ya.
Tamam çıkarız ya.
Sorun yok. Abi.
Aslan ensesini vurdu.
<laughs> Abi inanılmaz ya. Oradan mı? Yan mı çıkacağım? Abi inanılmaz ya.
<laughs> Harbiden. Bak bunu ben de beklemiyordum.
Bak ben benzer bir tecrübeyi yıllar önce Mitsubishi L200 lansmanında yaşamıştım abi.
<laughs> Yani eskiyim dedi.
LRC.
Eskiyim dedi.
Sene 2006-2008 arabadan indik, dedik ki buraya çıkamaz.
Ama
Geldi jandarmadan izin almışlar. Dediler ki çıkar, denedik. Abi çıktı. Şu an aynı şeyi yaşadım. Ben orada hakikaten beklemiyordum bunun çıkmasını.
Evet onu ben de beklemiyordum. Ben böyle çekim ayağına bir deneyeyim diye girdim ama tamam oldu.
<laughs> Güzel, rezil olmadık. <laughs>
Çalıştı o. Ama güzel şu o tabii lastiğin bütün dişleri dolu ya çamur şu an.
Güzel ya.
O hissi ben seviyorum.
Aynen.
Kayıyor ya.
Değil kayıyor. Bir buz efekti. Hemen bir değil mi böyle hani hemen bir filmli pilot havasına giriyorsun abi orada.
Abi bir de bir şey kaydı mı bizi bir okşuyor ya hemen böyle bir İzmitli Kankunen ya.
<laughs> Abi motor da çok güzel ha.
Bayağı benzinli ciğerli aslan.
Değil mi abi yani bakın 150 beygir ha.
Ya 150 beygir. 150 beygir abi.
250 Nm torku var.
Abi yeter. Kaç kilo araba? 1300. 1300'lü bir şey olması lazım.
1300 bir şey.
Nasıl araba videosu çekiyor? 1300'lü bir şey ya. Bagaj kaç?
0 0 0 0 100 9.1 9.7 saniye.
400'lü bir şey.
Allah! Abi çok iyi ya. Tam etap arabası be.
Ne oldu? <laughs>
Gözlüğüm düştü. <laughs> Devam. İyileştim.
Abi mikrobu kırar. Tabii Duster mikrobu kırar.
Mikro kırar değil mi? Vallahi iyileştim abi hemen. Ardinal.
Şimdi mesela hiç başımıza bir iş gelmedi ya, daha derin yarıklara bakıyorum şu an mesela. Hani illa bir <coughs> Abi maske mi acaba? Ha?
Yok yok.
Neyse arkadaşlar videonun altına bir geçmiş olsun <laughs> alırız. Oğlum şurası çok yarık.
Allah razı olsun.
Abi yo abim geldim.
Yok aman abi. Allah.
Gel. Şiki şiki baba.
Abi şey, <laughs> sönüm sönüm dedik de bak 4x4 Duster'larda arka aks bağımsız.
Hadi hadi ya.
Dolayısıyla 4 tekerlekten bağımsız bir süspansiyonu var. Yani o da burada bu kadar rahat gitmemizi sağlıyor abi. Ondan da bahsetmiş olalım.
Ben çok hoşlandım şu an.
Hoşlandın mı?
Evet, yok senden değil arabadan.
<laughs> Sağ sağ.
Hani ben Duster'ı bu şekilde kullanmamıştım.
Benden hoşlanma abi. Ben Adanalıyım, sen İzmitlisin <laughs> abi lütfen.
<laughs> Abim lütfen ama tadımız kaçmasın.
Tadımız kaçmasın.
Bahsetmediğimiz bir şey var mı?
Yakıt 6.1, 0-109.7 dedim. Son hızda 180 kilometre.
Tamam. Sen bunları söyle.
Tamam. Aa, bir şey diyeceğim.
Ha dur buradan.
Buradan çıkar mı lan?
Demin çıktığımız yerde yanlış bir açıyla geldik şu an.
Ha. Ha doğru, evet. Hastayım ya benim. Böyle de çıkıyor ha?
Evet abi <laughs> yanda çıkıyor.
<laughs> Böyle de çıkıyor. Hani <laughs> açıdan bağımsız.
Aslan yanda çıkıyor.
Abi o ne ya? Ya gerçekten.
Şu an ne kadar tükettik yakıt mesela?
Abi onu bilmiyorum ama şey 100 kilometrede 6.1 litre, onu da söyleyeyim.
Abi bu makine hep az yakıyor.
Son hızı. Abi son hızı 180 kilometre. Hani o da böyle bir araba için hiç fena değil 180.
Tabii diyoruz ya arkadaşlar, o grafik şey ya, tam fiyat performans ya, optimum bir yerde yani araba.
Yani gerçekten bak hani böyle bir demo yapılsa, hani bu otomobil böyle düşsene şey bayide gidiyorsun. Hani 4x4 almak istiyorum ama kabiliyetli görmek istiyorum dese bir müşteri.
Hı. Evet.
Acayip etkilenir abi.
Bir de yine senin bereketin. Gene kapalı yağmurlu havaya.
Tabii abim lütfen.
Değil mi abi?
Lütfen.
Vallahi varsın şu işte ya.
Yağmurlu <laughs> yağmurlu hava olmazsa olmaz abi.
Harbiden. Yağmur doğası gibi adamsın yemin ediyorum ya.
Oo.
Arkadaşlar of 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 of.
<laughs>
Şurada bitirelim mi Aslan?
Hadi.
Değişik bir video oldu arkadaşlar.
Hadi. Değişik.
Yani öyle biraz Duster'ı bulmuşken size hem anlatalım hem makyaj halini gösterelim istedik. Kabiliyetlerini de göstermiş olduk. Buraya gelirken bir iki engel atladık aslında. Hani ne yaşayacağımızı bilmeden geldik.
Aynen.
Yol lastiğiyle de biraz böyle çekinceli oluyor ama okeyiz şu an. Sorunumuz yok. Gayet iyiyiz.
Yani biz de ne deneyimlediysek onu paylaştık gibi oldu aslında.
Aynen.
Hani biraz biz de arabanı görmek istiyorduk kabiliyetini.
Biz öyle kuru sıkı yok abi.
Tabii. Kuru sıkı yok.
Deneyimlemediğimiz şeyi şey yapmayız.
Aynen.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Duster'ı da seviyoruz. Bir de yeşil olmasını ben daha çok sevdim. Teşekkürler. Haberleşiriz.
Sağ ol. Görüşmek üzere. Hastayım. Dualarınızı bekliyorum. Sağ olun. <laughs> Sağ ol. Sağ ol.